Herkese SonOyun kanalından merhabalar. Kemerlerinizi sakın, yola çıkıyoruz. Mercedes C63 arabamızla serbest sürüşe çıkacağımız yere gidiyoruz. Evet, Mercedes'imizdeyiz. Biraz hız, biraz sport özelliklerine sahip bir araç. Gerçekten güzel bir araba. Evet, SonOyun kanalına abone olup like atarsanız bizlere destek olursunuz. Daha iyi içerikler için bize destek olun. Festival alanından çıktıktan sonra arabanın dışından göstereceğiz. Evet, arabamızın dışı. Şöyle bakıyoruz. Aracın modifiyesi bize ait. Evet, kısa bir video olacak bu. Mercedes'imizle serbest sürüş yapacağımız yere gidiyoruz. Evet, yaptığımız videonun altında açıklamalarda aracın tüm özelliklerini yazacağız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bizlere destek olursunuz. İyi günler diliyoruz.
You have arrived at your destination.